Bu
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar GTA 5 oynayacağız arkadaşlar. Bu kadar ana ekranını değiştirdim arkadaşlar. Bakın video falan değil. Bakın gördüğünüz gibi. Onu değiştirdim. Şurada benim GTA 5 ikonum var. Oradan değiştirdim. Aslında da ZG'den ne yapabiliriz? Ben ZG'den yaptım. Şimdi arkadaşlar GTA 5 şu an var ana ekranda. Ben oyunu açınca geleceğim size yarım saat falan bekletiyor ya da 300 dakika falan değil arkadaşlar. Yarım saat içinde hemen geleceğim. Evet arkadaşlar açılıyor arkadaşlar. Açılıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum.
Dilerseniz bir yanıtları alalım. Üst üste olunca izleyicilerin de takibi zor oluyor. Lütfen. Evet Sayın Erdoğdu.
Arkadaşlar geldim. Annem
Kongremizde
Ya şu an GTA 5 açıldı arkadaşlar.
milyar dolar rezervi elinden çıktı. Rezerv şu demek aslında ülke bir hale geliyor.
Tabi arkadaşlar Zarciver'den kurulumu var.
Bütün döviz bir ifade
Öncelikle size söylüyorum.
arkadaşlarımızla
Şu an OBB tabletindeyim. Yani OBB tabletimi kullanıyorum. Android kullanmıyorum. OBB kullanıyorum. Yani telefonlara OBB gerekiyor ya. Ben şimdi OBB tabletimi aldım. OBB tabletimi aldım. Ben bunu indirdim. OBB dosyasını indirdim. Öncelikle arkadaşlar Zarciver'e gittikten sonra OBB'ye giriyorsunuz. OBB'de sonra bir tane dosya giriyorsunuz. Sonra benim vereceğim linkten bu GTA 5'i indiriyorsunuz. Bakın bu GTA 5 giderse bu GTA 5'in fan yapımı, yani fanlar tarafından yapılmış bir oyun. Adam çağırabiliyorsunuz.
Maaşını çalmış oluyorlar her yıl. Üst üste koyarsanız her yıl maaşını
0 4 aman 5'ten 0. Bakın arkadaşlar bir sürü adam.
Why are you still breathing?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Zarciver'den kurulumu var dediğim gibi arkadaşlar. Zarciver. OBB gereken tabletlerden kuruluyor oyun. Onun bu ve GTA 5'in linkini vereceğim. Size indirme listesinden indirebilir. Oyun linki açıklama kısmında geçerli. En büyük link bu olacak arkadaşlar. Evet, şu an adamımız öldü, Michael. Şu an Michael öldü arkadaşlar.
Bir ekonomi kanser enflasyonla yükseltmemesi gerekiyor. Peki enflasyon niye yükseliyor?
Şimdi en baştan doğacağız diye düşünüyorum.
Herkesin parayı bastırdıkları için doyanmasınlar.
Biraz arkadaşlar çok az kaldı arkadaşlar.
Bunlar döviz birisi enflasyonu uçurdu.
Neyse.
Enflasyon uçunca faiz uçtu. Bunlar faiz damadını getirdi.
Bakın Michael ve Loading.
Çok çiğ bir ilkel bir zeka ve bilgisizlikle döviz kurları yükselirken elindeki döviz kurlarını döviz kurunu düşürmek için sürekli savaşlar.
Arkada biraz ses gelebilir arkadaşlar, kusura bakmayın.
Dediğim gibi arkadaşlar Zarcuver'den kuracaksınız. Tabi siz de kurabilirsiniz. Oyunu kurun ve rahat bir şekilde oynayın. Şu an en baştan yine başladı oyun. Öyle dediğim gibi Zarcuver'den kuracaksınız. Hemen yalan falan yok. Ben bunu Zarcuver'den kurdum. Öyle Play Store'da nasıl link vereceğim arkadaşlar. Linkten indirirsiniz. Aptoide'den tabi. Ve kurulumu zaten Zarcuver'den arkadaşlar. Kurulumu Zarcuver'den. Evet, adam kayboldu. Seni de indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önce benim vereceğim linkten bu GTA 5 Kuro'yu benim vereceğim linkten, evet, benim vereceğim linkten sonra Zarcuver'e giriyorsunuz arkadaşlar. Zarcuver'den sonra buradan Android, ay ne oldu, niye girmiyor? Ben şifre gerekiyor. Benim şifremi biliyorum arkadaşlar. GTA 5 yazalım. Şifre gelmedi. Şöyle. Tamam. Girdiye tıklayın. Niye girilmiyor? Direkt şuradan gireyim. Evet arkadaşlar. Bakın şurada zaten var. Bakın GTA 5 Mobile versiyon. Onu tıklayın. Buradan görüntüle deyin. Şuna tıklayın. Şuna tıklayın. Ve şuna tıklayacaksınız. Ve buraya yükleye tıklayacaksınız. Buraya şifre neydi? S S S ay bu ne oldu? Çıkalım da şifre yazacağım arkadaşlar daha. Evet arkadaşlar. S D G S B. Sonra yanına da GTA 5. GTA 5. Ay yanlış yazdım arkadaşlar, kusura bakmayın hemen.
Şöyle tamama tıklıyorsunuz. Tamam yine. Ve arkadaşlar sonuncusu şu. Şuna da tıklayın. Açı tıklayın. Ve yine şifre. Buradan yine GTA 5 Android diyorsunuz. Buraya yanında son defa benim DSGB. Evet, kurulum bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben birazdan geleceğim. Bir de şu bir daha göstereyim arkadaşlar. Şuna tıklayın ve şuna. Buradan açı tıklayın. Ne şifre. Buradan S S S T S oyun kuruluyor arkadaşlar. Sonra, evet arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi ben oyun yapınca geri geleceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir de arabada çağırabiliyorsunuz. Benim vereceğim linkini evet dedim arkadaşlar. Bakın şimdi bunu dövüyorsunuz. Evet, şu an temizledik. Allah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Like atın ve beğenin. Videomu paylaşın arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz. Takip.